Dışişleri'nin bu konuda acilen ülkemize ne katkılar sunacağı konusunda halkımızı bilgilendirmesine ihtiyaç var. Değerli basın mensupları, Amerika Birleşik Devletleri artık Yunanistan'ı elinde kukla olarak oynatıyor ve şimdi de Kıbrıs Rum kesimine uygulanan ambargoyu kaldırdığını açıkladı. Dört bir tarafından kuşatılıyoruz ve bu kuşatılma karşısında Yunanistan haddini aşarak gemilerimize bile ateş edebiliyor ve ona gerekli cevap da verilemiyor. Bu ne hikmettir? Bu suskunluk sarmalında acaba kendi halkına dönüp milliyetçi nutuklar atanlar bu kurşunları nasıl hazmedebiliyorlar? Bunu doğrusu merak ediyoruz. Türkiye kuşatılıyor ve bütün bu gelişmeler karşısında bu çok kutuplu dünya içerisinde yeni rolünün ne olacağına dair kafalar hep bulanık. Bu iktidar kanadında da bulanık, muhalefet kanadında da bulanık. Muhalefet doğrudan doğruya Biden'ın politikasına endekslenmiş halde Türkiye'nin güneyinde bir PKK istanının oluşmasına sanki rıza göstermiş gibi bu batı yanlısı ama onurlu olmayan bir batı yanlısı politikayı sürdürürken sıcak para girişini Türkiye'de işte seçimlere giderken ihtiyaç duyulan o sıcak parayı Ruslardan temin etmeyi, rubleleri dolar yaparak bir sıcak para girişini politikası sananlar da maalesef iktidar oluşturuyorlar. Adeta her iki kesimin de kendi seçmenini konsolide edebilmek adına, yani kendi halkımızı, Türk milletini kandırma yolunda perişan bir dış politika yürüttüğünü görüyoruz. Bu dış politika Türkiye'nin onurlu, kararlı, tarafsız, güçlü bir diplomasisi değildir. Değerli basın mensupları, iktidar halk sağlığını da umursamıyor. Sağlık sistemi sallanıyor. Daha dün 24 hastanenin kapatılacağı söylendi. Tepkiler gelince de, başta onkoloji hastanesi olmak üzere tepkiler gelince de bundan vazgeçildiği gece açıklandı. Ama karar da yok. Şimdi değerli basın mensupları, bütün bu hastaneleri bir merkezde toplayarak betonlaşmanın getirdiği bir yapılaşma içerisinde sağlık sistemi sürdürülemez. Hastane meselesinde her zaman olduğu gibi küçük güzeldir. Dolayısıyla yönetilebilir bir hastane modeli her zaman hastalar için daha uygun bir ortamdır. Koca koca şehir hastanelerinde sadece hastalarımız daha beter hasta oluyorlar. İlaç sektörüne bakalım, orada da bir felaket var.
2017'den sonra üretilen molekül ilaçların çoğu maalesef Türkiye'de yok. 260'ın üzerindeki bu önemli ilaçlardan ancak 24 tanesi Türkiye'ye sokulabiliyor. Bunun da 16'sı geri ödeme kapsamında. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, maalesef sağlık sektörü sallanıyor ve sağlık sektörü özellikle iktidarın altından kalkamayacağı bir sorunsal olarak gündemi oluşturuyor. Değerli basın mensupları, gelelim efendim Tarım Bakanımıza. Tarım Bakanlığı'nı uyarmaktan tüy bitti dilimizde. Ama üretici kimsenin umurunda değil. Üreticiler ağlarken Ulusal Süt Konseyi acaba vicdanınız rahat mı merak ediyoruz. Üretici sizden 1 litre çiğ süt satarak 1,5 kilogram yem alabilecek bir fiyat beklerken, bu parite hepinizin malumu, bu fiyatla 1 kilogram bile yem alamıyor. Tarım Bakanlığı 20 kuruşluk primi bile artırmadı. Süt tozu ihracatı kısıtlandı. Bütün bunların sonunda üretici içi kan ağlayarak süt ineklerini kesime göndermeye karar verdi. Dün sosyal medyada o kadar çok bu konuda paylaşım vardı ki, memesinden süt damlayan inekler kesime götürüldü. Bu adeta annelerine kıyan bir neslin fotoğrafıydı. Tarım Bakanı ise daha önce maalesef seçim politikasıyla meşgul. Adeta öbür dünyayı hatırlatıyor. Şimdi değerli Tarım Bakanımız Sayın Kirişçi, siz öbür dünyada bunun hesabı sorulmayacak mı? Bu memesinden süt damlayan ineklerin kesime götürülmesinin hesabı sorulmayacak mı sanıyorsunuz? Evet değerli basın mensupları, eğitim sezonu başladı. Maalesef öğretmenler arasında ayrıma gidildi ve öğretmenlere ağlak dendi, çapulcu dendi. Bizi yetiştiren, yarınki nesilleri yetiştiren, çocuklarımızı, torunlarımızı yetiştirecek olan öğretmenlerimize bu reva mı? Onları 3 kuruş için birbirlerine düşürmenin size ne faydası var? Bu öğretmenler bu ayrıma karşılar ve onurlu bir şekilde çocuklarımızı eğitmek istiyorlar. Bir taraftan da gerek ilkokulda, ortaokulda gerekse üniversitelerde maalesef çocuklar aç giriyor derslere. Sadece su alabiliyorlar harçlıklarıyla. 90 lira olmuş hamburger. Bu hamburger satan kurumları kampüslerde neden barındırıyorsunuz? Neden çocuklara 3 kap yemek veremiyorsunuz? Böyle devlet mi olur? Çocuklarının karnını doyuramayan, onlara ilim, beyinlerine ilim sokabilir mi?
Dolayısıyla yeni öğrenim yılında da Milli Eğitim Bakanlığı da üniversitelerde tamamen çuvallamışlardır. Eğitim kadrosunun sefaletini söylemeye dilim varmıyor. Bir doğru dürüst eseri olmayan rektörler profesör unvanıyla tafratmaya, medyada tafratmaya devam ediyorlar. Bunlardan bir tanesi de bize bulaştı şimdi. Ilıç'ta suç işlediği için, siyanür havuzunu genişletme adına Fırat'ımızı kirlettiği için ve orada kendi ellerimizle aldığımız numunede arsenik çıktığını biliyoruz. Kirlettiği için ceza alan, mahkum olan, kapatılan madenin avukatlığına soyunmuş. O madenin inşaatçı avukatı bize suç duyurusunda bulunurken şimdi bir rektör, gazetelerde köşe yazarı olan bir rektör, televizyonlardan ayrılmayan, ekranlarda arz endam eden sürekli her akşam televizyona çıkan bir rektör nasıl rektörlük yapıyorsa artık, nasıl ilim adamıysa artık, branşında nasıl bir eser okuyabiliyorsa artık, bu adam şimdi bu sömürücü madencilerin, uluslararası Türkiye'yi sömüren, altınlarımızı çalan madencilerin sözcülüğüne soymuş. Sen onların sözcülüğüne soyunacağına, iktidarı pohpohlayacağına, bütün rektörlerden bahsediyorum. Siz doktora ve master tezlerinde ne kadar intihal edildiğini ortaya çıkarın. Türkiye'de bilim yok. İlk 500 üniversite arasında Türk Üniversitesi'nin maalesef bir tane. Türkiye'de ilim aşağılara düştü. Aşağıların aşağısına düştü. Çünkü profesörler, doçentler, doktora yapanlar, sosyal medyada bu var. Bir takım doktora tezi yazanlara tezlerini yazdırıp maalesef ünvan almışlar. Üniversiteler işte bu pespayelikte değerli arkadaşlar. Yıllarca tek adam rejimiyle uğraşıyoruz. Fakat bu tek adam rejimiyle uğraşırken değerli arkadaşlar, muhalefetin bu tek adam rejimini ortadan kaldıracak bir kapasitesi yok. Ekonomi politiğine bakalım. Nebati ile Babacan'ın, deva olan Babacan'ın bu ekonomi politik yaklaşımlarının ne kadar birbirine benzer olduğunu göreceksiniz. İkisi de yabancı sermaye girişinden yana, ikisi de cari açıktan yana, ikisi de tüketim köleliğinin artılan sahte refah düzeyinden yana politikalar üretiyorlar. Çünkü zaten başlangıçtan beri gerek cemaatin ekonomi politiği, o 2000 yıllarda ağlayı valayla överek anlattıkları dışarıdaki boş gezen paraları Türkiye'ye kazandırma adına ve daha sonra o paraların, sıcak paranın nasıl geri çekildiğine şahit olduğumuz devirlerde şimdi bir sıkıntıyla karşı karşıyayız. Görüyoruz ki sıcak serin ayrım yapmadan sermayenin girişine ortak olanlar Yine şimdi de sıcak parayla, gözleriyle, bakış açılarıyla ve sokak nutuklarıyla sıcak parayla cebelleşeceklerini sanıyorlar. Bu yüzden de borsada bir takım manipülasyonlara şahit oluyoruz. 3000 aile borsadan geçinen torpilli 3000 aile 300 küsür bin tasarruf sahibinin tasarrufunu gasp ettiler. Bu manipülasyonlarla artık dünyaya nam salan borsanın ekonomi politiğinin sefaletini göstermesi açısından, Türkiye'nin ekonomi politiğinin sefaletini göstermesi açısından önemli bir gösterge olduğunu artık görüyoruz. Oburluk çeken bir hastaya bu ekonomi politikle hastaya komaya sokma muamelesi yapıyorlar değerli arkadaşlar. Hasta oburluk çekiyor. Tüketim köleliği almış başını gitmiş. Sürekli yabancı sermaye ile refah düzeyini artıran bir toplum karşısında onun yeniden bu refah düzeyini artırması, yeniden tüketim köleliğini artırması için bu oburluk çeken hastayı komaya sokarak onu tedavi edemezsiniz. Oburluk çeken hastayı komaya sokarak onu tedavi etmek mümkün değildir. Dolayısıyla bu ekonomi politikten kurtulmanın yolu neoliberal politikalar konusunda anlaşmış olan, derin ittifaklar olan, hatta betoncularla bile şimdi, şimdi, şimdi derin ittifaklar kuran iktidar ve muhalefet kanadından herkese seslenmek istiyorum. Artık Zafer Partisi var ve Zafer Partisi Devlet Planlama Teşkilatı'nı kurarak, sürdürülebilir planlı kalkınmayı gerçekleştirerek, yerli katma değeri azamiye çıkararak, tarım sanayi entegrasyonunu sağlayarak, tarımı şaha kaldırarak ve imalat sanayini gözeterek, üretimi gözeterek, üreten, kendi refahını kendi elde eden bir Türkiye vaat ediyor. Gençlerimiz ümitsiz olmasın. Biz de son araştırmadan biliyoruz ki 17-21 yaş kuşağının %40'ı Zafer Partisi diyor. Bundan onur duyuyoruz ve biz işte o gelecek kuşaklara layık olmak istiyoruz. O gelecek kuşaklar için ekonomi politik yapmak istiyoruz. O gelecek kuşaklar için kaybedilen, satılan, göya özelleştirilen bütün o Türkiye'nin katma değer yaratan eski üretici kuruluşlarını tekrar üretmeyi, hazırlamayı, kurmayı vaat ediyoruz. Ve Zafer Partisi iktidarının Türk milletinin dört temel sorununu çözeceğine dair and içiyoruz. Bu başta devleti tekrar Türk milletine iade etmek, milli devletimizi. Türk milleti devletini geri istiyor. İkincisi bu sahte ayrılmalardan, Cumhur ve Millet İttifakı gibi halkımızın bu gerginliğe sokan ayrılmalardan, milli birlik sendromundan Türkiye'yi kurtarmak istiyoruz. Kurtaracağız da. Üçüncüsü, sığınmacıları bir yıl içinde ülkelerine göndererek onlarla iyi komşuluk tesis edeceğiz. Dördüncüsü de bu Sürekli cari açık, sürekli borç batağı, sürekli yabancı sermayeyle, sıcak parayla cebelleşme politikalarından, Nebati ve Babacan politikalarından kurtulacak, yerli ve milli katma değeri azamiye çıkaracak, yerli yabancı Escobar'ları, mafya bozuntularını tamamen ortadan kaldıracak, huzur içinde bir Türkiye vaat ediyoruz. Sorularınız varsa alabilirim. Buyurun. Teşekkür ediyorum. Bu konuda partimiz seçimlere doğru bir yine geçen yıl yaptığımız gibi hatırlayacaksınız, milli bakiye sistemi öngören bir heyet kurmuştuk ve partileri dolaşmıştık. Burada güzel ittifaklar da oluştu. O yüzden biz güçlü bir iktidar istiyoruz. Bu sahte ittifaklara kapılmayacağız. Ama işte bu konularda mecliste grubu olmayan olan ya da olmayan partilerle doğru bir seçim sandık süreci, emniyetli bir sandık süreci sağlamak üzere yeni heyetler kurmayı düşünüyoruz. Teşekkür ederim.